Benim adım Mustafa Akmandor. Çamlıbel'de yaşıyorum. Makinistlikle meşgulüm. iki bin on sekiz yılında benim hanım fark etti ki şekerim olduğunu ve bu süreçte araştırmaya başladı. Doktora gittik. Ee, çok tahliller falan gerektiğini söyledi. İnternet üzerinden e, araştırdı ve buldu. Doktorla görüştü ve e, almaya karar verdi. İlk üç ay sonra bizden tahlil istedi. Yaptıktan sonra üç aylık kan şekerimiz yedi nokta yediden beş nokta beşe düştüğünü gördük. Doktorumuz dedi ki üç ay son, üç ay daha devam etmemiz gerektiğini, bu süreçte daha iyi olacak söylediği için devam ettik. Ve çok faydasını gördüm yani. İlk üç ayda faydasını göstermeye başladı. altı ayın sonunda çok daha iyi olduğumu hissettim. Şu an aşağı yukarı sekiz aydır, bir yıldır kullanmıyorum. Hiçbir hapta kullanmıyorum. Kendimi çok daha iyi hissederim. Doktor Hakan Özkul'a da teşekkür ederiz. Sonuca gittiğimiz için, yani faydasını gördüğümüz için ona da ayrıca teşekkür ederim.